Herkese selamlar. Sparta'nın şanı zırh setini nasıl alınır onu göstereceğim. İlk olarak Valhalla DLC'sinin ana hikayesini bitirmelisiniz. Sonra ana ekrandan yeni oyun artı kaydınız yoksa buradan yeni oyun artı yapabilirsiniz. Ama önceden yeni oyun artı kaydınız var ise oyun yükle seçeneğinden yeni oyun artı kaydını seçerek oyuna giriyoruz. Sonra herhangi bir diğer kapısından herhangi bir cüce dükkanının yanındaki sandığı açtıktan sonra hem Sparta'nın zırh setini hem de miras kılıcını elde etmiş oldunuz. Evet, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için alttan videoyu beğenip kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.